Merhaba arkadaşlar. UmiKids'e hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün ne yapıyoruz?
Deniz kızı Ariel.
Deniz kızları yapacağız bugün. Biraz sonra Irmak da katılacak aramıza.
Ve Irmak'a da deniz kızı yapacağız.
Evet, kostümlerimiz var, peruklarımız var. Biraz da makyajla destekleyelim dedik. Sonra da size güzel bir doğaçlama.
Ama ben...
Farları kullanacağım. Şu renkli farlar var bende. Biraz fosforlu. Şunları kullanacağım. Tamam, çok hafif bir makyaj yapacağız. Zaten kostümünüz ve peruklarınız var ya. Daha önceki videolarda Ariel çalışmıştık zaten. Orada tamamen makyajını gösteriyorduk.
Evet.
Şimdi böyle hafif bir makyajla tamamlayacağız. Şimdi pembe giriyorum Mira. Çünkü senin kostümün morlu ya.
Uyusun diye pembe mi?
Uysun diye. Evet, saçların da mor gibi. Pembiş oldun. Tamam. Şimdi ruj sürelim. Pembe bir ruj. Bunu da gösterelim.
Güzel pembe.
Pembe bir ruj. Farlarınla uyumlu.
Her şey pembe mi yahu?
Pembe. Sen bugün pembeli deniz kızı olacaksın. Zor değil mi bu oyunculuk? Zor. Makyajlar, kostümler. Bir de bozulmaması için böyle duracaksın hiç hareketsiz.
Evet, o şey için durmak zor.
Zor değil mi?
<laughs> Dudağım gıdıklandı.
<laughs> Deniz kızına çil koysak mı şöyle minicik? Güzel oluyor sana çil. Hı? Ne yapalım? Olur olur. Bazı deniz kızları görüyorum ben. Yürürken böyle deniz kızları görüyorum.
Hep çiler.
<laughs> Çilli çilli yollarda. Ya? Hep çilli. Burada zaten böyle altın sarısı renkten kullandım. Evet, bitti senin makyajın, bakayım. Bu kadar. Basit deniz kızı bu böyle hemen. Pıt.
Çok basit mi?
Çok basit, hemen bitti. Tamam. Şimdi sen saçlarına peruk, kostüm hazırlan. Şimdi ben Irmak'a makyaj yapayım, tamam mı? Sonra buluşalım deniz kıyısında. Tamam. Hangi deniz kıyısı olduğunu biliyor musun? Biliyorsun, tamam.
<laughs>
Hadi. Hadi sen hazırlan gel. Hoş geldin Irmak.
Hoş bulduk.
Yine bir deniz kızı ile aramızdasın.
Evet.
<laughs> Daha önce yine sana Ariel makyajı yapmıştık değil mi? Bu sefer biraz daha farklı. Geçen sefer kırmızı peruk falan kullanmıştık.
Evet.
Şimdi kostümlü doğaçlama yapacağız. Doğaçlama için hazırlanıyoruz biz tiyatro için. Şimdi bu renklerden kullanacağım yine. Bu sefer Irmak'a lacivert rengi kullanacağım. Çünkü senin saçlarında lacivert, kostümünde birazcık yeşiller var. Laciverti kullanabiliriz gözlerine.
Annem uyusun diye mi yapıyorsun?
Uysun diye yapıyorum. Evet, kostümler ve saçlarla uysun diye yapıyorum. Bu sefer uyumlu deniz kızları yapıyoruz. Kostümleriyle makyajları, saçı uysunlar. Uzun, kuyruklu bir far çekiyorum.
Farı birazcık ıslattım. Daha çok renk versin diye. Sana da pembe ruj sürelim değil mi? Artık lacivert ruj sürmeyelim. Yine aynı pembeyi kullanıyoruz. Senin de makyajın bitti. Kolay, basit deniz kızları bunlar böyle. Hafif makyajlı. Şimdi sen de peruğunu takıyorsun, kostümünü giyiyorsun. Buluşuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım.
Ay ne çırpındın ya. Gelmeyecek işte şu prens.
Gelecek gelecek, merak etme.
Suda da yok, karada da yok. Gelmeyecek bence artık. Umudunu kes.
Nasıl da geliyor bu prens, ne karada yahu.
Onun için diyorum sana, boşu boşuna çırpınıyorsun hala.
Gelecek gelecek, merak etme. Sen nefesini suyun altında ne kadar tutuyorsun?
Biz zaten suyun altında yaşıyoruz. Deniz kızıyız.
Ah, ben tutamıyorum ama.
Nasıl tutamıyorsun?
Burnuma su kaçıyor.
Aa!
Acım, açım, acım, acım, aç, açım, açım, açım. Aa yemek. Oo yok yani balık yani deniz kızı. Oo yerim ben sizi.
Öf, hep aynı şövalye.
Başka...
Prens kalmadı sanki ya.
Evet ya.
Ya stajyerden alıyorlar. Kimse kalmamış. Artık bütün prensler evlenmiş. Ya bir tek ben kaldım stajda ya. Herkes evlendi. Bütün prensler gitmiş falan filan. O yüzden stajda kaldığım için hep gönderiyorlar beni öyle. İyi parayı onlar veriyor en azından.
Yandık o zaman.
Yanına çömeleyim dur. Ay.
Senin altındaki kot şort mu?
Ya evden gelirken kuru temizlemeye vermiştim benim zırhı. Bir tek bu kalmış şort. Onu giydim o yüzden ya. Kusura bakma yani. Biraz bunun üstüne egzotik oldu ama yani öyle, ne yapacağım.
Prense bak ya.
Prense bak ya.
Yani şimdi siz deriniz yumuşak mı? Yani yumuşak kalpli misiniz yani yumuşak falan. Yumuşak kalpli. Mesela şey kemikleriniz yani kıl kemikleriniz sert mi? İyi mi yani dolgun mu?
Senin amacın bizi yemek mi acaba?
Yo ben sadece soru soruyorum yani. Sonuçta deniz kızısınız yani balıktan malıktan anlarsınız. Buranın neyi meşhurdur ne balığı meşhurdur yani açıkçası. Ben çok açım. 7 gündür böyle aç, aç geziyorum yani bir tek su var. Arada bu kalası yemeyi düşündüm. Burasını.
Yani bizim denizdeki tüm balıkları sağ olsun arkadaşım bitirdi. O yüzden bu denizde balık kalmadı.
Oo.
<laughs>
Kızım sen bu balıkları ne ara yedin ya? İnsan biraz bana da bırakır. Baksana şu mide boş yani.
O yüzden biz de açız kaç gündür. Bir deniz kızı arkadaşlarımız var, o kadar.
Oo, kız arkadaşlarınız var bir de burada.
Evet.
Vay, neredeler tam olarak yani sadece merhaba diyeceğim.
Yani bizim su altında bir şatomuz var, oradalar.
Vay, su altında nerede tam olarak ya? Gezmek isterim gemiden falan filan.
Yani senin o suyun altında nefes alacak şeyde değilsin.
Ya bir dalıp çıksanız da bana konum atsanız şeyden ben gelirim yani sonuçta.
Konum mu? O da ne?
Konum mu? O da ne?
Daha internetten haberi yok. Virus çıktı görmüyor musun? Uydu var yukarıda ya. Her şey kaydediliyor böyle.
Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Biz suda yaşadığımız için dışarıdaki hiçbir şeyi bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Siz niye aynı anda konuşuyorsunuz ben anlamadım ama ben sadece soru sormuştum yani. Bu kadar terslemeye gerek yoktu açıkçası da neyse. Ha, siz ne bekliyorsunuz burada sorması ayıp yani böyle oturmuşsunuz suya da girmiyorsunuz falan.
Biz prens bekliyorduk ama prens çıkmadı beklediğimiz kişi.
Ya kimse kalmadı biliyor musun?
Sen gel.
Eski prenslerden kimse kalmadı. Hepsi evlenmiş ya.
Maalesef.
Sen geldin. Sen konuşuyorsun bizle. O yüzden biz de suya girmiyoruz. Senin biz konuşmasının bitmesini bekliyoruz.
Evet.
Gidin.
<laughs> Buldum sizi işte. Şimdi yakaladım.
Öf, yine mi aynı cadı ya?
Ya 5 masaldır takip ediyorsun abla yeter ya.
Aynı cadı ya.
5 masaldır durak değiştiriyorum ya. Otobüse akbilim bitti akbilim ya.
Yakalayacağım şimdi sizi.
Hayır.
Her zaman aynı konuşma geç geç. Otobüsün oradan sağa döneriz. Bulamıyor orayı zaten geç geç.
Yüzgecimize
Yakalayacağım.